Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soruyorsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yine ve yeniden Eskişehir yoluna koyulduk. Yollardayız yine. Bugün köye gidiyoruz. Teyzemize, Habib'in teyzesine. Uzun süredir görüşmüyorduk kendisiyle. Habib de bugün izinliydi. Köyde Eskişehir'in merkezinde olmadığı için, Ankara'ya bir tık daha yakın olduğu için günübirlik gidelim gelelim. Onları sevindirelim. Birazcık sohbet muhabbet edelim istedik.
Ya, merhaba arkadaşlar, konuşamadım ya. Ben yine yola konsantre olduğum için şey yapamıyorum öyle.
Okey.
Görüşürüz.
Habib'in bu teyzesi Kütahya'da biz üniversite okurken Kütahya'da yaşıyorlardı. Habib de onlarda kalıyordu. O yüzden ayrı bir önemi var o teyze şukusunun diyemedim. Oraya gidiyoruz şimdi. Sabah erken saatte uyandık. Ve ben yine ne giyeceğime, ne takacağıma karar veremeyip siyah şal taktım ya. Siyah şal gerçekten bir bağımlılık resmen. Kurtulamıyorum yani hani diyorum ki başka şey takayım. Dolabımda o kadar çok şal var ki. Bakıyorum yok olmadı, yok olmadı deyip yine hep siyaha gidiyor elim ya istemsizce.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Sivrihisar'daki Starbucks'a geldik. Burayı aşırı çok beğeniyorum. Dizaynı falan çok hoş. Buraya Eskişehir'e her geldiğimizde buraya kesin uğruyoruz. Biz yine Eskişehir'e giderkenki rutin yerimize uğradık ama Barbie.
Karıştırsana onu bir de.
Habib'in ismini Abil yazmışlar. Abil?
Kıza bir de söyledim ben adımı.
Habib de. Ama şimdi zor bir ismim var yani.
Yok, iki defa söyledim adımı.
Yani bol, bol yine çikolata bombalı cavaçip.
Kartta da geçiyor bir de.
Ben de Abil Bey onu içerken peynirli kruvasan aldım. Ama hiç kahve mahve hiçbir şey almadım. Canım istemedi. Şimdi buna gömüleceğim müzik eşliğinde. Senin telefonun sende değil mi aşkım? Can. Bakın o kadar garip bir çiftiz ki. Yani ben öyle düşünüyorum. Yolculuğa başladığımızda bir yarım saat 40 dakikaya yakın sesli kitap dinledik. Yanlış mıyım?
Evet.
Yaşamak.
Cahit Zarifoğlu'nun yaşamak.
Ha, Yaşamak kitabına 40-45 dakika canlı kitap dinledik, tamam. Sonra böyle bir Türk sanat musikisi tarzında müzikler dinledik. Sonra bir Neşet Ertaş'a girdik. Sonra bir Karadeniz türkülerine girdik. Şimdi oturmuş <laughs> Dostlar Konağı dinliyoruz. Oyun havası oynuyoruz falan böyle. Çeşit çeşit şeyler. Biz de böyle abi.
Bizde böyle kral.
Ya her yere geliyoruz yani. Kültürümüzü de yapıyoruz, eğlenmemizi de yapıyoruz. Çok keyif alıyorum ya o yüzden yolculuklarımızdan. Öyle bir güncelleme yapayım dedim. Biz şimdi Dostlar Konağı'na devam. Devam ki bro.
Arkadaşlar bunun adı Cantık. Biz bunu her İstanbul'a dönüşümüzde, ben zaten liseyi burada okuduğum için her sabah normal şartlarda bu saate kalmaz ama bugün buranın pazarı olduğu için bu saate kadar kalmış. Hala da çıkıyor. Bunun belli saati var, belli adabı var. Bursa'da da çok bilinen bir şey bu. Şöyle açıyorsunuz. Çok sıcak şu anda. Afiyet olsun.
Bugün buranın pazarıymış. Pazara uğradık. Çocukluk hatırası olan birkaç bir şey aldı. Ben de giderken şöyle bir şey gördüm. Çok tatlı şu kupa gibi. Kupa yani. Bunu aldım. Halbuki cantık ben tadını sevmiyorum. O yüzden yemiyorum. Şimdi birazdan teyzemgile doğru çıkacağız inşallah. Cantığını yesin.
Yemediği halde tadını sevmiyor ama. Hiç yemedi.
Ay tadına baktım. Bence güzel değil. Biz geldik. Köydeyiz şu anda. Ve kışın son çileğini, yazın son çileğini yiyeceğim.
Ulan sürüyorum diye mahvetmiş çilekler.
Nerede? Şurada bir tane görmüştüm.
Dur dur.
Ha burada.
Çek dur. Aha. Tamam dur göstereyim size. Aha şurada.
Bulamadıysan ha burada var bir tane.
Buldum teyze, buldum. Hem de bayağı maşallah yani.
İrice mi?
Evet ben.
Bak bak çekeceksen gel. Zemzem.
Hani nerede? <gasps> Kocaman.
Bekle dur, görmedim.
Hı hı. Çiçekteler bak bunlar. Şurada var mı?
Bunlar renkleri ne kadar güzel ya.
Kuruyorlar artık. Sonbahar ya. Şeye döndüler.
Burada bir tane vardı.
Bak şuradaydı Zemzem.
Nerede?
Bir tane değil, ikiliydi hem de. Bak bak bir dakika dur.
Aha ben gördüm.
Bak bak gel.
Ha bak.
Zemzem.
Dur geldim teyze. Teyzem şey gibi buluyor yemin ederim. Pek video çekemiyorum. Çünkü utanıyorum birazcık. Ama şimdi çilek topladık. Yani şu an Ekim ayındayız ve biz çilek topluyoruz. Çilek topladık. Şimdi ben gelin kız olarak teyzem bir şey istedi benden. Onu getireceğim. Büyük kapak. Bir dakika sizi şuraya koyayım. Şu galiba buldum. Buldum. Görev başarılı. Gidiyoruz. Nerede? Aha burada. Kocaman getir aşkım bak gel. Bak burada. Bir tane de şurada gözüküyor ama.
Gözüküyor 3 tane.
3 adet koparıyorum.
Hadi bunu sen başarırsın.
Bismillah. Topladığımızı göstersene asıl sen.
Şurada da var bak gel.
Bak gel.
Aha burada bir tane.
Hazırladım sana.
Maşallah ben teyze hiç bakmadınız mı siz gelesiye?
<laughs>
Bayağı varmış.
2-3 gündür koparmadım mahsus. Habib geleceğiz deyince ya.
Bunlar 2-3 günlük mahsul.
Hı.
Bir de. Burada böyle bir güzellik var ama çok şımarık.
Adını falan biliyor ama.
Baron.
Üstümüze atlıyordu daha yeni.
Baron.
Yapma yapma şımarıyor. Al al. Ne oldu? Ne oldu?
Bir tane yer bak.
Bak bak.
At sen o alır o.
Sen de biliyorsun ağzının tadını be Baro.
Yer vallahi.
Sen de bu sporu biliyorsun Baron.
Al.
Paraya bak Baron. Tamam yeter Baron.
Ganimetlere bak, ganimetlere.
Hepsi de bahçeden.
Organik işte ya.
<laughs> Bak bahçeden.
Şu çok güzel ya.
Kabak topluyorsun. Hı.
Şekli çok güzel.
Hı. Bak. Şunu çeksen.
Tadını hiç sevmem ama. Kabak ve kabak.
Hangi kapı?
<laughs>
Alacak o sana. Bu neydi Zemzem gel bak, bu neydi biliyor musun?
Nasıl sayıdı?
Bu tavşan dudak. Bu elmanın şeyi şu alt tarafından dolayı lakabı tavşan dudak. Geliniz.
Geliyoruz.
Bu sene verimi biraz azmış. Biz geçen sene bilmiyoruz ama yine maşallah Allah nazardan saklasın. Bu da Fuji dedikleri bir elma. Bu arkadaş da kalmamış. Kuşlar yemişler zaten. Alt tarafları gösterebilirsin.
O yaz elması.
Yaz elması o.
Yaz elması demiş.
Zamanında bittiği için yokmuş zaten. Buradan devam ediyoruz böyle. Yeşil elmamız var.
Maşallah demeyi unutmuyoruz.
Maşallah Allah nazardan saklasın. Maşallah deyin. Yeşil elmalarımız. Doğal olduğunu anlamanız için de geçerli olan şey, kurt giriyorsa bir elmanın içerisinde doğal olduğu buradan belli oluyormuş. Aşikarmış.
Mesela. Netle. Netle. Heh.
Şimdi size deveci armutunu göstereceğim.
Bekle.
Şimdi size deveci armutunu göstereceğim. Bu da bir tanesi aşağı yukarı 450 gram 500 gram falan. Bak maşallah. Adamlar yapmışlar. Biz de yiyoruz.
Ada.
Teyzoşlarım, benim elmam bu da. Biri senin, biri oğlumun, biri kızımın.
<laughs> Ya. Ya.
Kocamın da.
Bu da sarı elma. Gelin.
Buyurun.
Ne yapıyorsunuz gelin hanım?
Bulaşık yıkayacağım.
Çalışkan bir gelin olduğunuzu mu göstermeye çalışıyorsunuz?
Soğuk geliyor ama. Bulaşık yıkamam gerekiyor.
Neredesiniz şimdi siz?
Eskişehir.
Neresi burası?
Tepek Kayı. Kayıda.
Büyük kayıdasınız galiba.
Büyük kayıdayız.
Ne? Büyük kayıda neredesiniz?
Teyze evinde ama suyum soğuyacak. Ben bulaşımı yıkayayım. Sonra görüşürüz.
Tamam peki, size kolay gelsin.
Sandalye çeker misin?
Gençler biz geldik Ankara'ya. Geldik hatta Rabia ve Akif'le buluştuk. Bir dakika dur, kameram battı.
Hot chicken,
Teşekkürler.
tiftik, patatesleri getir.
Teşekkürler.
Ve bize şöyle bir yere getirdiler. Neresiydi kanka bura?
The
Neresi?
Burger Shop.
Burger Shop.
The Burger Shop. Şimdi onu deneyeceğiz. Ben tavuk aldım.
Hot chicken.
Ben böyle siyah bir şey aldım. Mars Burger diyorlar.
Akif sen ne aldın?
Ben tiftik.
Akif'inkini zoomlayabilir miyiz? Böyle tiftiketler var.
Bence zoomlama yani. O videoda hoş olmaz da yiyince belli olur.
Aşkım sen?
Benim adım Mars ama benimkinin adı Mars.
Asıl buna zoomla çünkü bunun patates şeyleri çok değişik yani.
Zero varsa ben zero alayım. İçecekleri söyleyin gençler.
Zero.
Ayran.